Değerli Türk halkı, AK Parti'nin yanlış dış politikası, yanlış Suriye politikası, yanlış sınır güvenliği politikası, hatta sınır güvensizliği politikası neticesinde ülkemizi 13 milyon sığınmacı ve kaçak adeta işgal etmiş durumda. Yıllardan beri ısrarla uyarıyoruz. Zafer Partisi olarak bir seneden beri bu konuyu ana gündemimiz yaptık. Çünkü Türkiye bu sorunu çözemeden diğer hiçbir sorununu çözemez diye anlattık, anlattık ve anlatmaya devam ediyoruz. Ve diyoruz ki bugün ülkemize yardım için gelenler yarın topraklarımız üzerinde, siyasetimiz üzerinde söz sahibi olmak isteyecekler. Bu Türkiye'yi bir iç karışıklığa, onun ötesinde bir iç savaşa sürükleyecek. Tarih boyunca bütün büyük göçlerin bu tür sonuçları olmuş. Hiçbir istisnası yok. Bakın ilk güçlü mesajlar gelmeye başladı. Bugün Türkiye'nin her yerinde Suriyeli elemanlar tarafından başlatılan bir kampanyayla eğer Ümit Özdağ ve sığınmacılar meselesinde görüş açıklayan diğer Türk siyasetçiler hapse atılıp cezalandırılmazsa 12-17 Eylül tarihleri arasında Türkiye'de çalışan bütün Suriyeliler işlerini bırakarak greve gidecektir diye açıklama yaptılar. Bu kabul edilebilir değil. Bu Türk milletine, Türk devletine yönelik bir şantajdır. Bunun Hatay'da bir Suriyeli gencin bir Türk genci tarafından öldürülmesi sonrasında yapılmış olması da hiç tesadüf değildir. Olayın gerçeği şudur. Öldürülen Suriyeli genç, öldüren Türk gencin annesini birlikte çalıştıkları fabrikada yumruklamıştır suratından. Yani ortada bir ağır tahrik vardır. Özetle hiç kimse hem suçlu hem güçlü olmaya kalkmasın. Misafir misafirliğini ve haddini bilecek ve buradan uyarıyoruz, bavullarınızı toplamaya başlayın. Hepiniz vatanınıza geri döneceksiniz. Zafer Partisi olarak Türk milletine söz veriyoruz. Bu ülkede serseriliğe izin vermeyeceğiz.